Selamlar. Ben Kaan Çalışkan, TRAC Aydın Şube Başkanı. Semih Demirel, Başkan Yardımcımız. Şu an Karacasu'daki yangın bölgesine geldik. Normalde bu yangın dün söndürülmüştü. Fakat bugün sabah yeniden başladı. Ne yazık ki yani durum içler acısı. Daha biz buraya intikal edeli yarım saat 45 dakika oldu. Yarım saat önce bu yangın dağın en üst tarafındaydı. Şimdi dağın yamaçlarını aşağılara doğru inmeye başladı ne yazık ki. Bu gerçekten çok can sıkıcı. Tabii biz buraya çıkana kadar çıkarken bu yangının tam karşı tarafında bir tepede de ufak tefek alevlenmelerin başladığını gördük. Hava karanlık, şu an müdahale edebilen bir ekip yok. Sadece halktan insanlar vardı. Az önce zaten o görüntüleri de gördünüz. O halktan insanlar da kendi ellerindeki imkanlarla, çapalarla, küreklerle, kovalarla, bak su, bir tanesi burada bıraktı suyunu. Müdahale etmeye çalıştı. Müdahale yapan profesyonel ekiplerin yeteri kadar müdahale edemediği ile alakalı çok şikayet vardı. Biz şu an buradayız. Eğer bununla alakalı burada bulunan ekipler haberleşmesi gerekirse diye şu an biz burada görevimize devam ediyoruz. Biz 4 kişilik bir ekip olarak geldik şu an buraya. Aydın merkezden çıktık geldik. Buralardayız. Yine videolarda gördüğümüz şeyleri aktarırız. Oo, üstler mi olmuş? Üstler yanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Videoda mısın? Abi çok kötü zaten. Bırakmışlar. Elletmemişler. Gidin demişler.
Bak üstlerde o küçük küçük yangınlar var. Onlar
Ayran mayran bir şey var.
Hiçbir şey yok.
Aşağısını müdahale etmekten, ortasını su tutmaktan, oraya kaç hortumdan delik, hortumdan ağzı bozuk, borular yok, hiçbir şey yok. Aracının hiçbiri yok şu anda bak ortalıkta.
Tamam, başka arkadaşlar var mı?
bırakmışlar inmişler herhalde hepsini aşağıya.
Var mı orada? Yukarıdan gelen kim var?
Vallahi hepsi burada işte indik var mı bilmiyorum aşağıda 5-10 kişi.
Varsa var.
Biz inin dediler yani yapacak bir şey yok. Suları boşaltamıyoruz. Tankerler bozuldu, şeyler bozuldu, hortumlar yok.
Sizin hangi şey?
Bizim aşağı geliyordu ya.
Birim?
Ben vatandaşıyım ya. Güvenlik görevlisiyim ben de.
Ha, vatandaş. Tamam. Kim var aşağıda?
Yardıma geldim. Aşağıda köylüler var.
Seninle birlikte olan kim var?
Resmi kimse yok arkadaş orada.
Tamam, resmi değil. Seninle yukarıda olan kim var?
Orada iki kişi daha olacak bak.
Çağır, isimlerini biliyorsan çağır.
Aşağı hepsi indi ama yoktur bu.
Yani ne yapmaya çalışıyor Semih?
Hayır, isimlerini biliyorsan çağır.
Onlara şey yapacak.
Son gelen ne? Ayran istiyoruz mu? Gelin son gelen ne? Ha bak en son istiyor. Gelin çocuklar.
Abi bu büyüyor ya. Bu şu an ciddi anlamda büyüyor.
Büyüyor, aşağı doğru geliyor, yukarı büyüyor.
Bu yangın.
Acil müdahale edin.
Hemen hemen hemen.
Dur. Bekle.
Su vardı.
Tamam, çok geride kaldı o.
O geride.
Şey, çek.
Tamam tamam, halledildi.
Halledildi de bu küçükler tekrar tutuşur.
Evet, su yok mu su?
Arabanın orada biraz vardı, kaldı.
Bu buraya nasıl gelmiş olabilir? Bu gelmiş olamaz buraya.
Abi bu yeni gelmiş, yepyeni.
Akla mantığa sığar bir şey değil. Yok abi yok. Hani kıvılcım da görünmüyor başka.
Hayır, ayak falan hayır.
Ya ayak izi desen buradan belki bugün kaç kişi geçti?
Tabii.
Nasıl yanıyor? Yok yanıyor.
Burası yanıyor. Su yok mu abi hiç ya?
Var var.
Su versenize burayı. Bu olmayacak çünkü toprak yanıyor burada.
Şu yukarı doğru tutsanız mı? Yukarıda var mı bir şey?
Yok.
Allah Allah. Orada köz yok. Şey yok.
Aynen görünmüyor.
Abi baksana. Şuraya getir elini.
Bak bak ateş gibi.
Kor vardır orada. Toprağın içinde.
Abi yok yok, toprak alttan yanıyor.
Alttan yanıyor.
Nasıl ya?
Bayağı abi.
Gel bak.
Abi kürek mürek sopa mopa bir şey kazalım oraya ya.
Hani? Abi yanıyor yani, şu alt taraf nasıl yanıyor? Baksana. Komple yanıyor şurası.
Bu devrilmiş mi şu?
Hangisi?
Bu tepenizdeki ağaç.
Evet o devrilmiş, devrilmiş de.
Hangisi? Hayır, devrilme yok ya.
O çalı başkanım, bu ağaç değil bu çalı da.
Ha.
Hani yanmış geçmiş bir yerde değil burası.
Baksana.
Bak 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 bak.
Bak.
Çıkan şeye bak.
İçi için yanıyor.
Oo toprağına. Oo ne yaptı? Yanıyor orası.
Diyorum ya, toprak yanıyor ya.
Abi şunun altı yanıyor şu an.
Toprağın altında yanıyor.
Var ya şurası yanıyor bak. Bak bak. Bak.
Kökü yanıyor, kökü. Kökü nereden alev alacak bunun ya?
Yok yok, yukarıda da yok. Köz möz de yok. Yanan bir ağaç da yok.
Yok.
Baksana. Bak bak, döktüğü yerlere bak.
Hani bu kadar ısınmasının sebebi ne? Hadi hayırlısı.
Ne olacak şimdi?
Vallahi kaderine bırakamayız.
Bence biraz bir yürüyelim.
Gidip
Bakalım etrafta böyle bir yer var mı?
Şu üst taraf yanıyor çünkü.
Ha, gerekirse telsizden aşağıya bilgi geçelim. Böyle böyle bir durum var.
Aynen.
Bakın buraya en azından bir tane basit bir orman aracı, bir tane basit bir itfaiye
ya arazöz aşağıda.
Ufak ufak
aracı.
Ya tanker bile olsa olur buraya ya.
tanker merker bile var.
Arazöz şurada köşede aşağıda.
Bak.
Ama
Bak aracı taşan bırakıyor.
Bence şuraya geniş bir yere koy.
abi
Şişe lazım olur mu?
Başlatma.
Koyuyorum arabaya.
buraya
Burada bir şey bak gitmiş.
Onlar buraya gelmez.
Siz alemlerin üzerinden mi çıktınız?
Doğrudur, doğrudur. Alemdar'ın üzerinden çıktık. Şu an karşımızda asıl o yanan yamaç var. Biz o yamacın karşısındaki tepenin yolunda o tarafa doğru yürürken yeni küçük küçük yangınlarla karşılaştık.
Anladım. Bizi burada görmediniz o zaman değil mi geçerken siz? Geçtiğinizde haberimiz yok çünkü.
Olumsuz.
Yangın istikameti ne tarafta bir de? Size doğru mu? Karşınıza doğru mu?
Yangın kuzeyimizde şu an bizim karşımızda.
Karşımızda. Kuzeyimizde.
Yangın şu an kuzeyimizde, karşımızda duruyor tam olarak. Sırtımızda da yani işte bu
Kartalkaya mevkisinde.
efendim
Karakaya mevkisinde.
Kartalkaya mevki.
Karakaya mevkisinde
Kartalkaya.
Karakaya.
Karakaya.
Karakaya mevkisindeyiz şu an. Normal yol üzerindeyiz. Araçların geçiş yolunda.
Tamam, dikkat edin kendinize. Dediğim gibi iki tane tanker geliyor. Tankercileri o zaman gösterin, çevirin.
Alfa Bravo Foxtrot 500'den biri seslensin.
Yardımcı olsunlar. Onlar da su var. Suyla geliyorlar.
Abi sesleniyor mu geçeyim mi?
Tamam, anlaşıldı.
Evet.
Burası Tango Alfa 4
Tango Alfa 4 Alfa Zulu.
Tango Alfa 4 Alfa Delta Delta Tango Alfa 4 Alfa Bravo Foxtrot.
Semih, tamam söndürdük. Yani taşların arasında için için yanıyor. Onlarla söndürdük, görüşürüz.
Olumlu anlaşıldı. Biz de şimdi aşağıdaki ekiple görüştük. Buraya iki tane tanker çıkıyormuş. Eğer yetişebilirsek tankerin bir tanesini geri çevirip buraya çıkacağız.
Tabii o yukarılara tanker bir şey yapamaz.
Biz gene söndürdük de gene için için yanıyor. Bir gene soğutma yapılması lazım.
Tamamdır anlaşıldı. Peki araç mı insan mı?
Bizim motorcular.
Nerede? Motorcular şey yaptık.
Evet, bak şimdi
Belediye başkanları hemen.
şurada yanan bir yer bulduk.
Mehmet Başkan aradın mı?
Araya bizim arkadaşlar arıyor, onlar ben kendimi görüşüyorum.
Bak burada yanan bir yer var.
Açtım.
Tango Alfa 4, Victor Alfa var, Tango Alfa 4 Alfa Yankee.
Alayım başkanım.
Aldım. Tango Alfa 4 Alfa Yankee, Tango Alfa 4 Victor Alfa dinliyorum.
Şimdi siz hangi bölgesi? Üçüncü bölgede misiniz? Bizden yalnız arkadaşlar var mı? Biz birinci bölgedeyiz. İlk girişteki birinci bölgedeyiz. Şu an için aşağıdan yukarı gelecek olan bir malzeme, ekipman.
En son noktadayız. Araç göndermeyi kestiler burada.
Bak şurası.
Bak yeni çıkmış bir yangın. Yeni çıkmış yangın. Bak hala bak. Hala bak.
Kuru dallar var aşağıda, onları al. Dal var, al. Sen dalı ver bana. Başkanım ışığı vereyim istersen. Sen kameraya. Çekiyor şu an.
Vatandaşlar söndürme çalışmalarına devam ediyor. Karacasu'da durum maalesef kötü. Sönmez ya.
Bu yangın.
Ağaç gövdeden
Abi önüne geçmeyin, önüne geçmeyin. Rüzgarın önüne geçmeyin.
Eyvah,
Vururken etrafa dikkat edin ha. Aynen. Hadi gövdeyi kurtaralım hadi.
Gövdeyi dallar sıçramadığı sürece.
Var mı dal ya?
Abi bak yerler hep dal. Bak.
Çok iyi hadi.
Yok o dal bir şey mi?
Ben böyle bir şey gelmedim ya.
Duman geliyor.
Dumanın içinde kalmayalım aman.
Üstten kontrol edildi.
Vallahi kürek olsun olacak. Yalnız su az da bak. Az su olsun.
Dumanın içine kalmayın abi aman.
Şu yukarı vuralım abi ya.
Dur kaç oraya
Duman var abi, sen oradan yetişebiliyor musun?
He?
Ha şey diyorum abi.
Bak yukarıda biri var aman.
Nerede?
Hayır bak bir arkadaşımız var orada. Üstte.
Ne oldu?
Buraya mı?
Mıstık. Ha diyorlar.
Abi burayı söndürmemiz.
Şu odunların olduğu yer ya.
Ağaca baksana.
Ağaçtan uzaklaştırın var şuraya az.
Büyümesini engelledik.
Evet abi devam et.
Şimdi gönderdiğiniz motor, bir motor geliyor karşımızdan, o mu değil mi onu soracağım bir.
Evet o.
Abi odur. Başka motor yok. Önünde turunculu morlu ışıklar var.
Dur Mustafa. Fazla hızlı vurma. Abi toprak atın ya.
Toprak bence toprak. Abi
Yok burası.
Şeyler de var ya. Toprakın da asık bulma da geliyor.
Abi bu toprakla olacak iş değil bunun.
Çünkü şeyler de geliyor. Çam pöşleri geliyor elimize.
Ulan motorların tırmını niye almadın? Çapkozlukla geliyor.
Evet ya.
Vardı abi.
Mustafa ayaklarım nasıl gelirdi?
Tango Alfa 4 Alfa November Victor. Tango Alfa 4 Mike Charlie Charlie.
Gir lan Mustafa. Bakma. Bak bunlar
Beyler. Hadi gereksiz yerler işiyorsun. Vallahi.
Bu ne lan?
Abi vurduğumuz yeri bir daha vurmayalım. Rüzgardan çıkarıyor.
Gönderiyor şuraya bak.
Ne gönderdik?
Lan telefon nereye?
Kürek yollasın.
Ha siktir, telefon düştü. Abi ışığı olan var mı?
Var. Nerede telefon? Gel.
Abi her şeyi kabul ederiz. Her şeyi kabul ederiz. Şu an hiçbir şeyimiz yok. Tırmık, yiyecek, içecek hiçbir şey fark etmez. Hepsi olur.
Çekiyor musun?
Ver bana. Ben buralarda.
Abi buralarda geldim ben.
Abi hadi
Hangi telsizle konuşuyor? Şu an onlar öğleden konuşuyor. Ben 500'de.
Abi toprak atalım işte onu.
Burada aradın mı?
Arıyor.
Hani? Lan aşağıda yanıyor. Abi tutsanız oraya abi.
Sen orada mısın? Kaymakam Bey var mı orada?
Tamam, buluşmuşlar.
O mu lan?
Abi Ya?
Motorcu görmüşler mi?
İnsana ihtiyaç var ya. İnsana ihtiyaç var, insana.
Ya o inen ormancıların bir ekibi burada olsa ekipman var adamlarda.
Ya abi oradan birilerini yönlendirin kesinlikle ya.
Abi aman bak. Yukarıda, yukarısı yanıyor.
Konuşan istasyon Tango Alfa 4 Victor Alfa.
Yukarısı.
Yukarısı yanıyor, yukarısı yanıyor.
Olmadığı yangının karşı tepesi. Normalde burada yangın yoktu. Burası şu an burada bölgesel bölgesel ağaçlar tutuşmuş durumda.
Bir versene vekile bana,
Biz burada 9-10 kişiyiz. Ekipmanımız yok. Yani buraya profesyonel birkaç kişi geliyor olsa buraları çok rahat söndürülür.
Ver direkt ver.
Biz 10 kişiyle elimizde çalı çırpıyla burada yangın söndürüyoruz şu an.
Tanıyor. Mehmet Ali Zintosun dersin. Tamam.
Mustafa. O çekiç var. Ne? Yok ama çekeceğim.
Çekiç var diyor bak şurada.
Al gel onu şunu sönderip gelen. Ha. Kumak ya.
Evet abi dinliyorum.
Arabayı bulduk şimdi. Arabayı buraya bırakıp yürüyeceğiz mi?
Hayır. Hangi araba?
Beyaz Ford Kuga'yım abi.
Doğrudur. Motorlar devam ediyor.
Daha ileride.
Takip ediyoruz bu arada.
Abi motorluyu takip edin, takip edin. Ondan 500-600 metre ilerideyiz.
1 kilometre.
1 kilometre olabilir. Yakınlaştığınızda zaten bizi göreceksiniz. Ufak ufak yangınlar var. Şu an onlara müdahale etmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca hızlı gelin.
Çok rahat söndürüyor.
Anlaşıldı, tamam.
Yani gerçekten durum çok kötü ya. Ben konum atıyorum, tamam. Tamam vekilim. Tamam.
Toprak çıkar.
Gerekirse.
Abi ışık tutalım ben kapatalım.
Tamam atıyorum vekilim.
Sen şey et Mustafa. Dur. Dur ben atayım.
Aman abi çekil oradan, dumanın önündesin. Aman çekil ver.
Kuvvetlerim gelmiş de. Hemen ver dedim.
Çünkü burası soğumamış. Sıcak çünkü toprak.
Orası yanıyor.
Aynen yukarısı yanıyor hacı. Baksana.
Yukarısı alevlendi. Bir şey yoktu orada.
Orası yanıyor, yukarısı yanıyor, ta orada var.
Ya gelirken yol üzerinde de böyle bu tepenin üst tarafında 10-12 tane böyle küçük küçük yerler var zaten.
Tamam, Aç abi arayı. Aç abi arayı. Heh, bu kötü. Rüzgar.
Evet. Oh bir daha alevlendi. Bir daha alevlendi. Alevleri atın. Alevleri atın. Alevleri atın.
Toprak, toprak beyler at. At. Eyvah. At toprak at dibine dibine. Üstte yanıyor bak.
Alo.
Abi şu çampürçeklerini alın. Çampürçeklerini alın.
Kötü ya kötü. İnsan gönderin buraya. İnsan gönderin insan.
Yanma.
Ya sokayım almalarını abi. Çok kötü buraya. Her yer yanıyor amına koyayım.
Hayır Ramazan yangın söndür şunu hayran. Batu bastı bastı.
Ya memleket biz soğutma çalışması yapıyoruz da.
Abi birini al.
Hayır.
Ama
Gelenlere selektör yapacağım. Gelmek üzereler çünkü.
Ha düdük var.
Düdükle duyamazlar. Işıkla görürler ancak.
Sen neredesin?
Tamam.
Şu anda gelen yok.
Sen dur o zaman.
Su, ayran,
Taş atsak olur mu ya?
He?
Tamam, kürek, çapa onları da koyalım.
Evet.
Buralar var hep buralar ateşten işte.
Abi taş atsak olur ya, taş atın ya.
Abi şuralar.
Tamam,
Bak yeşilliğin dipleri. Bak.
Pürçek mi o? Ne adı yanan?
Tamam, hadi.
Abi üstlerini taş atın, taş taş taş. Taş atalım başlayalım.
Mehmet Başkanım olmaz bu işte.
Abi. Ya amına koyayım niye bir tane bir insan yok ya?
Göndermiyorlarmış onu.
Vekile söyledim şimdi.
Abi kaç saattir buradayız biz ya?
Geliyorlar geliyorlar ha. Yavaş yavaş.
Telaş yok.
Bir şey söyleyeceğim, yukarıda da başladı.
Yapacak bir şey de yok. İşte onu diyorum ya.
Hayır söndürmeye gittiler. Onun üstü.
Onun üstü mü?
Evet.
Görünmüyor şu an.
Gel buradan.
İşte bak şurada yanıyor. Şu yanıyor biraz.
Gel buradan.
Hayır şurası diye sordu arkadaş.
Orası değil, onun üstü bak sol. Bak ışık tutuyorum, gördün mü?
Tam çaprazında yanıyor bak.
Aa doğru doğru, abinin arkasında kalıyormuş. Gördüm şimdi.
Oraya mı gidiyorsun?
Orada kök var herhalde.
Abi ekipler gelsin.
Ekipler gelsin, kürek de gelsin.
Abi ne zaman geleceği belli değil ki.
Geliyorlar, yoldalar.
Bizim arabayı.
Bizim arabayı bıraktığımız yerde.
Bir şey geliyor. Traktör geliyor.
Tamam, motorun sesini duyduk, çok yaklaştınız. Burası Tango Alfa 4 Victor Alfa. Kamyoneti göreceksiniz.
Motor değil mi?
Evet, şu an kamyoneti motorlar gördü.
Dibini falan.
Kim onlar dırmık mırmık getirsin. Getirsin.
Geldiler bizim telsiz şeyleri.
Su falan var mı onlarda?
Su.
Lan onu sikeyim ölüyorum.
Tamam, aracınızın ışığını gördük. Orada durun. Durun orada.
Yok yok, bizim araçlar.
Çapa çapa.
Kamyonet
Çapak kürek, çapak kürek.
Ben şu an selektör yapıyorum yukarıdan size fenerle.
Çamanı bir ışık tutsana. Ve ışık var mı?
Tepe ışığı var mı? Bak arkandaki arkadaş da var.
Bir yayın yapacağım şimdi de.
Araçla gelmeyin.
Şunu alayım ben de.
Araçla buraya çıkamazsınız. Aracı kamyonetin önüne bırakın. Bakın şu an selektör
Acele etsinler, acele etsinler, acele. Üst taraf yanıyor amına koyayım.
Kazma kürek alıp gelin, burada yanan yerler var küçük küçük.
Abi işte
Arabaya ineriz birazdan.
Ben şey konuştum ya. Kime? Şey gönderiyorlar şimdi.
Mehmet Başkan mı?
Ha.
Göndersin.
Ya biz gelince inen onlarca adam vardı.
Ne oldu?
Traktörlerin üstünde.
Hastalığı var ya aslında şu an tam ayarında. Herkesi şey yapabiliriz.
Ya müdahale şansı var şu an. Rüzgar yok. Tam istenilen ortam. Buna rağmen hala
Yunus kürekler geliyor.
Tamamdır abi.
Bakın. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz yukarıya.
Arkadaşlar. Gel gel. Bakın burası alev gibi.
Yürek.
Oğlum burası alev gibi. Toprak şu an.
Tamam, kürekler gelsin, yönlensinler.
Hadi. Ver ışık. Ver
Kürekle beraber yukarıya.
Ver ışık.
Semih abi.
Ver ışık.
Gel ışık.
Yayına giriyorum şimdi.
Şu ışığın göründüğü yer.
Geldin mi?
Geldim abi, geldim.
Başka kimler var?
Abi bizden başka kimse yok. Ben tek geldim.
Abi ekipleri takip et.
Evet, biz şu anda acil ekibinin bir kısmıyla buradayız. Aydın Tıraş'la birlikte birkaç yerde büyük yangın başladı. Onları söndürme çalışmaları yapılıyor.
Her şey kabul edilir.
Abi
İçecek su yalnız mümkünse çok hızlı bir şekilde gelsinler.
Rüzgar yön değiştiriyor.
İmkanlar çok yetersiz. Ellerimizle söndürüyoruz.
Abi ışık.
Işık. Kaan!
Işık!
Arka tarafta yanmaz eldiven var.
Geliyor. Kaan ışık.
Aracın arkasında yanmaz eldiven var mı?
Bu arada bastığımız zeminde hala korlar var.
Var. Olmaz mı anasını siktiğimin yerinde?
Şunu al. Çıkın abi.
Al başkan koy.